Merhaba arkadaşlar. Son günlerde son derece popüler olan steak, özellikle house'larda son derece popüler ve pahalı bir e, yemek olan antrikotu sizlere hazırlayacağım. Bu işi tamamen ilk defa yapıyorum. Suat Durmuş e, hocamızın, hoca diyorum çünkü sağ olsun kendisini YouTube kanalından bunu izledim, detaylarını öğrendim. Ben de kalkıştım, bu işi yapabilir miyiz? Bakalım e, Suat hocamızın göstermiş olduğu kadar bu iş kolay mı? Onu görelim. Şimdi dediğim gibi antrikot özellikle kasaptan kalın kestirdim antrikotumuzu. Gördüğünüz şekilde bu biraz inceydi ama daha sonra kalın olmasını istedim. Bu şekilde dört parça etimizi aldık. Marinasyon işlemi için hiçbir şey yapmayacağım. Sadece saf zeytinyağımızı etimizin üzerinde gezdireceğiz. Ve bu ete bir işlemesini sağlayacağız. Bunu resmen bir masaj yapar gibi her tarafına yedirmesini sağlayacağız etimizin. Bu şekilde yapılmasının nedeninin buna lezzet katmasından ziyade buradaki marinasyon işleminin, daha doğrusu pardon marineden ziyade e, mühürleme işleminde buna en iyi şekilde sağlamasını söyleniyor. Hemen buradan biraz daha ilave edeceğim. Peki. Her yerine etimizin işlemesini sağlayalım. Evet. Hemen arkasını çevireceğim. Gördüğünüz üzere etimizi tamamen her yerine gelecek şekilde marinaj işlemini yaptık. Bastırmıyoruz. Bunu bu şekilde paketleyeceğiz ve dolapta ben hafta sonu yapacağım için iki gün bekleteceğim artık. Biz şimdi bu eti saracağız. Güzel bir şekilde de dolapta normal tarafta, ben iki gün olmasına rağmen yani o dondurucu kısımda değil, dört derecelik kısımda iki gün boyunca bekleteceğim. Evet, etimizi sıkı bir şekilde eşim yardım etti ama burasına kadar. Bundan sonrasında ben devraldım. İşin kolay kısmı. Hava almayacak şekilde çok da bastırmadan bu hale getirdik. Bu şekilde bir iki gün e, süresince bekleyecek.
E, sonucu inşallah pişirmede görüşeceğiz. Arkadaşlar merhaba. Etimiz üç gün boyunca dinlendi. Sadece zeytinyağı katmıştık. Başka hiçbir şey katmadık. Antrikot. Geçen sefer döküm tava denememizden dolayı evde çok fazla duman olmasından dolayı bu sefer e, yemeğimizi dışarıda bir piknik alanında yapacağız. Burası Beştepe diye geçiyor. Bartın yolu üzerinde Safranbolu güzel bir piknik alanı. Döküm tavamızı şu anda mangalın üzerine koyduk. Etimizi getirdik. Şimdi sadece bu etimize tuz ve karabiber ekleyeceğim. E, tuzumuzu çekiyoruz. Evet. Bir miktar karabiberimizi ekleyeceğim. Bir de özellikle et yemeklerinde tercih ettiğim, çok videolarda görmüyorum ama bunu ben ekleyeceğim. Beyaz biber ekleyeceğim. Ben seviyorum. Bunu et yemeklerine yakıştığını düşünüyorum. Burada şöyle hemen ekleyeceğim bir miktar daha. Şöyle yapalım. Çok az ekleyeceğim. Hemen etimizin arka taraflarını da aynı uygulamayı çevirelim. Evet arkadaşlar, mangalımızı da yaktık. Tavamız da şu anda mangalın üzerinde. Biraz değişik bir konsept oldu ama deneyeceğiz. Sıcaklığını kontrol ettiğimiz zaman evet, gayet elimizi değmeyecek kadar sıcak gibi duruyor şu anda. Evet, ilk defa deniyoruz. Bakalım tadı nasıl olacak. Şu şekilde koyuyorum. Evet. Sadece şurasını bir düzeltelim. Şimdi bu et orta pişecek. Ama bizim ağız tadımıza birazcık bu ters kaçabilir. Çünkü biraz sulu kalacak. Bunu biraz daha içini pişirmek için bunu dilimleyeceğiz. Ve o dilimleri de tekrar e, mühürleyeceğiz. Şöyle gösterebilirim. Bakalım nasıl olmuş. Gayet güzel gibi duruyor şu anda. Bu kısımda şöyle bakarsak. Şimdi bunu aslında artı için benim yan tarafa çevirmem gerekiyor ama yerimiz dar. Ee, bunu beceremeyebiliriz. Biz yine bir deneme yapacağız. Şunu şöyle yapmak istiyorum. Şu şekilde. Şu etimizi de arkadaşlar şuraya yaparsak sanki yerimiz sığacak gibi duruyor.
Ve etimizi de yine şöyle yapıp sanki sığdırabileceğiz gibi. Evet. Gerçekten de sığdı. Evet, arkasını çevirmeye çalışacağım. Diğer tarafa. Şöyle alıp hemen gayet güzel pişmiş duruyor. Vallahi gerçekten on numara gibi duruyor arkadaşlar. Evet, şimdi yine bunu diğer tarafımıza almaya çalışacağım. Arkadaşlar şöyle koyacağım. Ve etimizi de hemen şöyle. Etimizi birazdan kaldıracağımız için koyacağımız tahtamızı da şöyle bir miktar ısıtalım. Çünkü sıcak, eee, bir servis tabağına konulması özellikle öneriliyor. Çünkü soğuk olduğu zaman, sıcaktan soğuğa geçtiği zaman suyunu birdenbire veriyormuş. Evet, etimizi hemen alacağım. Zaten şu anda bile etimizin suyu üzerinde. Aslında bu et gerçekten mükemmele yakın pişti. Şimdi ben bu etimle işlemimi yaparken hemen diğer etlerimi de fırsattan istifade buraya koyalım. Evet. Evet, etlerimizi bir kesip deneyelim bakalım. İnşallah bıçağımız da olur ama şöyle gösterdiğimiz zaman aslında bu biraz ortadan biraz daha fazla pişmiş ama ben bunu yine ince ince dilimleyeceğim arkadaşlar ve e, bu şekilde hemen dilimimizi yapalım. Evet, etlerimizi dildik. Yani bu aslında gerçekten orta pişmişe yakın bir et görüntüsü. Çünkü suyunu da aslında bıraktı. Ee, ama ben bu kısımlarını da yine mühürleyeceğim. Biz de pişirdik. Bu gerçekten yani on numara aslında oldu. Müthiş de gözüküyor. Şimdi biz bunları alacağız. Bizim için bu biraz az pişmiş bir et. Bunları arkadaşlar az pişmiş yerlerinden mühürleyeceğim. Evet. Bu et tam biraz daha bizim ağzımıza uygun hale gelecek. Özellikle az pişmiş yerlerinden yapmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, etimizi dizdik. Aslında yemeğimiz pişti. Altına kekimizi de koyduk. Bakalım, ben merak ediyorum. Şuradan şöyle yeni pişirdiğim bir tanesini şu şekilde oldu. Gayet güzel olmuş. Ee, sadece biraz daha belki tuz ekleyebilirdim. Tuzsuz olmuş gibi gözüküyor şu anda. Siz de yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki yemeklerimizde görüşmek üzere.